E, yapay zeka kavramını ele alalım istiyorum. Şimdi literatürü incelediğimizde Deniz Bey, yedi yüzlü yıllardan bugüne kadar e, yapay zekanın evrimleşmiş gelişimine e, şahit oluyoruz ve bin dokuz yüz elli altı yılında ilk olarak kavram olarak karşımıza çıktı ve iki bin yirmi yılında OpenAI tarafından ChatGPT'nin e, son kullanıcıya ulaşmasıyla birlikte artık yapay zeka kavramı toplum genelinde yaygın bir şekilde kullanılmaya başlıyor. E, biz yapay zeka kavramını doğru kullanıyor muyuz? Yapay zeka nerede başlıyor, nerede bitiyor? Bu konuda sizin görüşünüzü almak istiyorum. Kavram olarak yapay zeka nedir?
E, yapay zeka konusunda ise uzun zamandan beri e, tüm dünya çalışıyor. Bizim e, bilim adamlarımıza, Cahit, Cahit Arf hocamız gibi bilim adamlarımızın da önemli katkıları var. E, sürekli burada gerek felsefi olarak gerek de yaptıkları çalışmalarda hep konuya katkıda bulundular. Ve buraya kadar da geldik e, tüm dünya olarak. Yapay zekayı şöyle tanımlamayı ben e, tercih ediyorum. Tabii ki yapay zeka bizim e, bilgisayara insan düşünme mekanizmasını e, oluşturduğumuz, simüle ettiğimiz, karar alma mekanizmasını simüle ettiğimiz bir ortam olarak tanımlamak en beylik, en e, ilk akla gelen, daha doğrusu e, doğru tanımı. Ama e, esasında yapmakta olduğumuz konuyu da şöyle de bakabiliriz. Yani insanlık olarak e, sürekli bilgisayar alanında yaptığımız gelişmeler, e, hesaplama gücümüzün artması, depolama kabiliyetimizin yükselmesi e, sürekli veri toplamamıza sebep oluyor. Bu yoğunlaşan veride zaten e, büyük veri gibi kavramların oluşmasını ve buradan bilgi türetmemize sebep oluyor. Bizler esasında programcılar olarak mesela baktığınız zaman eskiden fonksiyonel sırayla tanımladığımız bir işi gitgide veri yönelimli, yani nesne yönelimli ve veriye göre kendini adapte eden programlara ve algoritmalara bıraktık. Ve en sonunda da elimizde bu büyük veri varken bu veriden bilgi çıkartmak, veri üzerinden istatistiki yollarla bilgi üretmek esasında kaçınılmaz bir durum. Ve bugünkü doğal sürecin bence geldiğimiz evresi. Artık biz veriyle, veriyle çalışıp verinin içindeki oluşan dinamik ve mekanizmadan bilgi çıkartıp e, bunu kullanıma sunuyoruz. Bununla ilgili uygulamalar veriyoruz. Buna da esasında öğrenme algoritması diyebiliriz. Yani yapay zekanın öğrenme algoritmasını da kısaca böyle tanımlayabilirim. Ve biz sürekli olarak ne katıyoruz derseniz nasıl öğreneceği, yani o veri üzerinde nasıl öğreneceğine dair algoritma geliştiriyoruz esasında. Bu da bizim günlük yaşantımıza bir, hep uygulama olarak giriyor ve daha girecek de.